Takip ettiğiniz üzere bu süreç devam ederken diğer siyasi parti gruplarına ziyaretler gerçekleştirdik. İnfaz düzenlemesi, Ceza Muhakemesi Kanunu ve Ceza Kanunu'na ilişkin teklif, öneri ve değerlendirmelerini de aldık. Teklif çalışmaları kapsamında ceza hukukçuları, akademisyenler, uygulayıcılar, yüksek yargı mensuplarının da görüşlerini aldık. İnfaz hukukunun temel prensipleri dikkate alınarak infaz adaletinin sağlanmasını hedefledik. Bilindiği üzere çağdaş ceza infaz hukuku sisteminin temel amacı hükümlülerin topluma yeniden kazandırılmasını sağlamak ve ıslahını mümkün hale getirmektir. Biz de bu amacı gerçekleştirmek üzere başta infaz kanunu olmak üzere on bir farklı kanunda değişiklik içeren yetmiş maddeden mütevellit kanun teklifimizi hazırlayarak tamamladık. Kamuoyu takdir edecektir ki infaz düzenlemesi zor bir alandır. Farklı çatışan hukuki menfaatlerinin değerlendirildiği bu alanda özellikle milletimizin rehberliği, milletimizin vicdanı bize yol gösterici olmuştur. Bu kapsamda toplum vicdanını yaralayan cinsel suçlar, uyuşturucu madde suçları, kasten adam öldürme suçu ve kadına karşı şiddet, terör suçları bu kapsamın dışına çıkartılmıştır. Yine belirtmek isterim ki, öteden beri ülkemize büyük zararlar veren terör suçları özellikle hiçbir ayrım gözetilmeksizin bu kapsamın dışında bırakılmıştır. Ayrıca Covid on dokuz salgın hastalığının ülkemizde görülmesi sebebiyle cezaevi boyutlarıyla bir takım tedbirler alınması da ortaya çıkmıştır. Şimdi teklifte yapılması gereken değişikliklerle ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Öncelikle kalıcı düzenlemeler getiriyoruz. Başta ceza infaz kurumlarında geçirilmesi gereken süreler yeniden belirlenmektedir. Bu süreleri belirlerken terör suçları, cinsel suçlar, uyuşturucu madde ticaret suçu, kasten adam öldürme suçu, kadına karşı şiddet suçu hariç olmak üzere diğer suçlar bakımından kalıcı infaz oranı bir bölü iki olarak düzenlenmiştir. Denetimli serbestlik uygulamasındaki cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Mevcut denetimli serbestlik uygulaması az cezalı suçlarda toplumda cezasızlık algısına yol açmaktadır. Yapanın yaptığının yanında kaldığı yönündeki bu algıyı inşallah yaptığımız bu düzenlemeyle ortadan kaldırıyoruz. Denetimli serbestlik kriterleri değiştirilerek herkese maktu bir yıl uygulama yerine ceza adaletini sağlamak amacıyla hükmolunan ceza ile orantılı bir uygulama öngörülmektedir.
Cezaların artırılmasına ilişkin düzenleme. Bazı suçlarda suç ve ceza politikası gereği kamu düzenine verdikleri zarar dikkate alınarak cezaların artırılması hedeflenmektedir. Özellikle çıkar amaçlı suç örgütü kuran ve yönetenlerle ilgili ceza kanununda var olan mevcut düzenleme çok düşük ceza öngörmektedir. Bunun taban ve tavan oranını ikişer yıl artırıyoruz. Yine toplumda büyük zarar oluşturan tefecilik suçunun da cezasını artırmayı hedefliyoruz. Yine bu düzenlemeler kapsamında geçici düzenlemeler de öngörülmektedir. bir Temmuz iki bin on altı tarihinden önce işlenen bazı suçlar bakımından uygulanan iki yıllık denetimli serbestlik süresi üç yıla çıkartıyoruz. Tarihi de otuz Mart iki bin yirmi tarihine çekiyoruz. Bu yasa kapsamında istisna tutulan suçlar yine bu geçici düzenlemeden de yararlanamayacaklardır. Diğer düzenlemeler kapsamında getirilen en önemli düzenleme ihal incelemesidir. Bilindiği üzere mevcut ceza infaz sistemi ihal ile ilgili otomatik bir geçiş öngörmektedir. Yani belirli bir süre kapalı cezaevinde kalanlar arkasından açık cezaevine, oradan da denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme hükümleri uygulanmaktadır. Getirilen bu düzenleme ile ihal değerlendirmeleri otomatik sistemden çıkartılarak oluşturulan gözlem ve idare komisyonunun kararına bağlanmaktadır. Yine bu komisyon değerlendirmelerini yaparken sadece cezaevinin içerisinde suç yapılan usulsüzlükler ve hatalar, yanlışlarla ilgili değil, cezaevinin dışında hastanede veya adliyede hükümlülerin durumlarını da dikkate alarak değerlendirmelerini yapmaktadır. Kadınlar, yaşlılar, çocuklu anneler ve hastalar lehine de düzenlemeler öngörüyoruz. Mevcut ceza infaz kanunumuzda yer alan düzenlemelerin kapsamını ve şartlarını genişletiyoruz. Bu bağlamda altmış beş yaşını doldurmuş yaşlılar, sıfır altı yaş arası çocuğu bulunan kadınlar ve adli tıp raporu çerçevesinde kendisine bakamayacak durumda olan hastaların belirli şartlarla konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Yine infaz hakimliği müessesesini getiriyoruz. İnfaz, infaz hakimlerinin görev ve yetkileri genişletiliyor.
Bu düzenleme ile bir Eylül iki bin yirmi tarihinde başlayacak infaz hakimliği mahkumiyet kesinleştikten sonra cezaevinin içerisinde tüm süreçleri açığa alma, denetimli serbestlik, iyi hal ve şartlı salıverilme değerlendirmeleri infaz savcısının, infaz hakiminin değerlendirmesi ve kararına bağlanıyor. Yine hakim teminatına bağlanan bu iyi hal indirimi itiraz müessesesine de yol açılıyor. Yine bilindiği üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün ilan ettiği pandemi yani Covid on dokuz'la ilgili salgın hastalığını dikkate alarak açık cezaevine şu anda gelmiş ve açık cezaevinde cezası infaz edilen hükümlülerle ilgili meclisimizin alacağı bu geçici düzenlemeyle kararla cezalarının konutta çekmesinin önü açılıyor. Bunun iki kez de Adalet Bakanı tarafından uzatılmasına imkan veriyoruz. Bu bağlamda yaptığımız geçici düzenlemeyle açık cezaevinde hükmü infaz edilenlerin iki ay süreyle ceza, cezalarını evlerinde çekmelerini mümkün hale getiriyoruz. Bu sürenin zaruret teşkil etmesi halinde aynı süreyle en fazla iki kez uzatılmasını mümkün hale getiriyoruz. Evet değerli basın mensupları, hazırlamış olduğumuz ve meclis başkanlığına sunmuş olduğumuz ceza infaz düzenlemesi genel hatlarıyla bunlardan ibarettir. Varsa birkaç soruyu alabiliriz.
Cahit Bey, bu haliyle kaç kişilik bir tahliye öngörüyorsunuz çalışma sırasında?
Tabii bunun etki analizlerini milimetrik hesaplarıyla yaptık aşama aşama. Şu anda geçici ve kalıcı infaz düzenlemeleri kapsamında yaklaşık kırk beş bin kişi bundan yararlanıyor. Ayrıca biraz önce bahsetmiş olduğum salgın hastalık nedeniyle açık cezaevinden konutta cezaya geçecek olanlarla beraber bu sayı yaklaşık doksan bine ulaşıyor.
Cahit Bey, takvim belli oldu mu acaba? Bu hafta içerisinde meclisten geçirilmesi öngörülüyor mu?
Tabii bildiğiniz üzere meclisin çalışmaları iç tüzük esasları çerçevesinde yürütülmektedir. Biz şu anda teklifimizi sunmuş bulunmaktayız. Tabii teklif hemen Anayasa Komisyonu Başkan, Adalet Komisyonu Başkanlığı'na gelecek ve Adalet Komisyonu Başkanımız bütün Adalet Komisyonu üyelerine çağrıda bulunacak. Ve bu çağrı süreleri, süreleri iki gün olarak işletilirse, işte Perşembe günü en geç e, Adalet Komisyonu toplanarak bu yasanın görüşmelerine başlayacak ve gelecek hafta başı itibariyle bir farklı karar alınmaz. Diğer siyasi parti gruplarının o noktada eğer desteği özellikle Milliyetçi Hareket Partisi ile biz beraber yaptığımız için diğer siyasi parti gruplarından da öne alalım şeklinde bir teklif gelmezse gelecek hafta salı günü itibariyle genel kurulda görüşmelerine başlamış olacağız.
Konutta infazla, e, konutta infaz konusunda Adalet Bakanı'na Yetki verdiniz. İki kez uzatılabilir yetkisi verdiniz. Bir süre öngörüyor musunuz yani onun için ne kadar?
Şimdi tabii e, özellikle konu Covid on dokuzla ilgili salgın tehdidi olduğu için bu hususta e, siyasi yaklaşımlardan ziyade bilim kurulunun tehdit algısıyla ilgili yapacağı çalışmalara bağlı. Bu da e, Türkiye kamuoyunun da takip ettiği üzere e, bu tehdit devam ettiği müddetçe Adalet Bakanımızın e, bilim kurulunun yapacağı tehdit algısı, risk analizleri çerçevesinde bu kararı verecektir.
Efendim, açık cezaevinden çıkacak olanlarla ilgili özellikle. E, öncelikle altı aya kadar